Şimdi Allah'ımızın kudret sıfatı. Taşı konuşturur, taşı yürütür. Musa Aleyhisselam elbiselerini koydu taşın üstüne. Ne oldu taş? Kaçırdı eşyalarını. Bu da Buhari hadisinde geçer. Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kaynak Buhari, sonra Müslim-i Şerif'tir. Buhari'de geçer. Sevbi hacer, sevbi hacer. Elbisemi ver, taş diye düştü peşine. Taş gidiyor o peşine. Ondan sonra bir tokat attı. 7 tane tokatın izini diyor Ebu Hureyre. Kaç bin sene evvel Musa Aleyhisselam yaşamış. O taşı gördüm diyor. 7 tokat izi de diyor. Aşk etmiş taşa diyor. Musa Aleyhisselam çok celalliydi, gazaplıydı. Taşta eseri çıkmıştı, izini gördüm diyor. İşte çıplak yıkanmadığı için Musa Aleyhisselam İsrailoğulları bunun avret yerinde bir ayıp var herhalde. Herkes gösteriyor birbirine, bu gösteremiyor falan. Allah'ın peygamberi de çıplak durur mu? Avretini gösterir mi? Sonra işte bir kere tam suya girdi kimsenin olmadığı yerde. Taş kaçtı, elbiselerini kaçırdı. Ta İsrailoğlu'nun ortasına kadar kovalamak durumunda kaldı. Bu sefer Musa Aleyhisselam'ın avreti böylece görmüş oldu. Ya avretinde bir şey yokmuş diye şey ettiler, pişman oldular, özür dilediler ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin avretini kimse görmemiştir. Onun için sünnetli olarak doğmuştur. Ve avretini gören mutlaka kör olurdu diye, kör olacak diye Resulullah'ın hasaisından, özelliklerindendir sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer peygamberlerde bu yok. Mesela Musa aleyhisselamın avreti bu sebeple Mevla böyle murad etti, gösteriyor. Orada da ne yapıyor? Taşı yürütüyor. Bu hadis Buhari'dedir. Ben mi uydurdum yani? Dolayısıyla hadisleri güzel anlamak lazım. Daha şimdi haberlerde kalkmış diyor ki efendim alimlerden nakledilen hadisler. Ya alimlerden nakledilen hadisler deyince bu alimlerin sözleri değil. Bu Resulullah'ın buyurdukları sallallahu aleyhi ve sellem. Alimler ravi niteliğindedir. Nakledici, taşıyıcı. Yoksa sözler kimin? Kainat Efendisi'nin. Ve mantıku an leva. Kafadan konuşmaz buyurulan. İn huve illâ vahyun yuhâ. Din hususunda konuştukları helaldir dedi, haramdır dedi, haber verdiği, kıssa anlattı, şöyle oldu, böyle oldu diye naklettikleri hep vahiydir. Ama tabii ki bana su getir dedi adama, onda vahiy olma lüzum yok su getir deyince. Ama şu helaldir, şu haramdır dediğimi nasıl kafadan söyleyecek? Allah adına iftira yapabilir mi Muhammed Mustafa? Haşa ve kella sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için çok güzel anlayışlı olmak lazım. İyi dinleyip anlamak lazım. Rabbimin gücünü güzel beyan etmek lazım.